Tamam. Evet arkadaşlar, bugün Bayraklı Folkart'ın oradaki Ciğerci Apo'dayız. Serdar, ben, Polat, Hande. Hande şu an yok.
Keşkek.
Keşkek, ne soğanlı?
Pul biberli soğan.
Pul biberli soğan.
Soğan.
Her şey. Ve masaya oturduk. Mesela kaç saniyede geldi Polat?
12 falan.
Oturur oturmaz geldi.
Oturur oturmaz geldi. Şimdi Polat mezeleri bize biraz yorumlayacak.
Mezeler güzel ama şöyle bir eksiği var. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Bu mezelerin hepsi gelen yemekle uyumlu şeyler. Hani normal ekmeğin içine sadece koyulup yenecek şeyler çok değil normalde.
Hadi ya. Sen ne diyorsun Serdar?
Bence gayet güzel. Fakat direkt gelirken mesela bundan bir tane de buraya olsa, uzanmasak oraya güzel olur.
İstersek getiriyorlar.
İstersek getiriyorlar, istemedik.
Mezelere puanın 10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 7.
7. Serdar?
Benim de yedi ya. 7'ye kadar.
Yani açıkçası her yerde benzer ama ben hızından ve bolluğundan dolayı 8.5 veriyorum. Hande gelince ona da sorarız.
Gantep var, Gantep çok iyi.
Gante. Orada da sonraki videolarda.
Hı hı. Dostla daha...
Abimiz kimyon bol atın dedi. Ben de kimyonun hastası bir adamım. Şuradan gördüğünüz gibi. Şimdi tadım işlemine geçtim. Nasıl?
Tadım yapacağım.
Tadım yapacağım.
Hatay sandviç çeviriyor. İp var dedi, bak dikkat et.
İp falan hiçbir şey. Kimyonu bol atmayı unutmayın. Şuraya bir zoom yap.
Ama ip var.
İp var. Arkadaşlar ip var.
Kesin ip var amına.
Nasıl bir ip bu yani?
Oğlum bunu da Oğlum. Bunun fitleme keyfine gibi yesene.
Gerçekten müthiş. Yani hayatımda şuradan çok fazla yemedim. Fakat ağzımda dağılışı, kimyon, pul biber, tuz. Müthiş. Hizmet çok hızlı. Çok memnun kaldım. Yani benim buna puanım 10 üzerinden 8.9.
İBDB puanı gibi veriyor ama.
Şu tarafını alabilir miyim?
Al abi.
Senin güzel yerdir ya. Polat olursa biliyordur.
Evet. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Ben daha önce çok yerde şırdan yedim.
Evet, Polat daha deneyimli bir arkadaş.
Genel olarak zayıf yerlerde ama buradaki güzel ve kalın görünüyor.
He?
Gördüğünüz gibi içi dolu, dolgun. Koydum. Kokusu güzel değil.
Puan?
Lezzetli bayağı.
Bayağı. 10 üzerinden?
9 alır ya.
9. Serdar.
Yakın puanlar.
Ben de ilk defa yiyeceğim. Daha önce hiç şırdan yemedim. Çok görüntü olarak beni cezbetmiyor açıkçası. Şuradan
Evet. Tadım işlemini bana bakarak alır mısın?
sana bakar yapamam ya.
Hadi. 10 üzerinden.
Ben 7 veriyorum.
Neden?
Çok güzel.
Önce kararını sonra sebebini.
7 veriyorum. Bence çok güzel. Ama bence nasıl diyeyim?
Aradığın lezzet mi değil?
Aradığım lezzet değil bir. İkincisi de daha yüksek bir şey bekliyordum. Herkes çok övüyordu.
Damak tadına göre de değişiklik gösterebiliyor tabii ki.
Ama bence yani 7'yi alır.
Şimdi ben yemeğe koyuluyorum izninizle.
Lan.
Ciğerimiz geldi. Benim için güzel bir ciğerin gereklilikleri bir kimyon. Kimyon kuru fasulyeye bile atarım. Tuz. Tuzu bol atarım. Serdar beni bunun için hep
Abi tadına bakmadan atıyor çünkü.
Yalan. Adana'yı sen dürüm istememiş miydin? Ha? Ciğeri böyle alırsınız arkadaşlar. İzmir usulü nasıl ciğer yenir?
İyi bir usulü.
Çamdibi usulü ya.
Ben direkt böyle alıyorum. Aldım.
Al kardeşim. Bizim soğanımız kokmaz kardeşim.
Soğansız ciğer yenmez yani.
Balkonsuz ev misali.
O ne?
Aldım. Hafif. Ben bunu seviyorum. Koydum.
Çirkin işler yaptı.
Sonra bunu hüpletiyoruz.
Bir haftada karın kası çıkartan. Bir haftada karın kası çıkartan ciğer eti dürüm tarifi.
Ciğer ne? Ciğer ne? Protein.
Proteinin kendisi.
Ben de senin tadım işlemini alalım ver.
Gayet güzel. Yani nasıl tadına bakabilirim?
Peki şu ana kadar 10 üzerinden kaç puan verirsin?
7,5. Çok bile.
Çok sade yiyorsun sen ama bunu.
Çekersem nasıl yiyebilirim?
Önemli olan o.
Ben insan bakarken bile yiyemem abi.
Kızım bak bunu alır. Sen hiç yemek videosu izlemedin mi?
Bak bunu lavaşı saracaksın, lavaşı da bunun içine saracaksın, öyle yiyeceksin sen.
Ya
Göster bize bir şeyler, yemek şeklini göster ya.
Hayır ya.
Sana reçeteni yazıyorum. Eve gidiyorsun Hatay sandık içi. Adana dürüm nasıl yenir videosu. Tadım yapacağım diyeceksin.
Şunu biraz kat içine, şunu biraz kat.
Bitir.
kamera için ya.
Hayır.
Hayır hayır, yeme, sadece doldur içine malzemeleri, böyle yiyeceksin işte.
Aynen.
Hayır. <laughs>
Allah Allah.
Hani bir bok biliyormuş gibi davran yani, anladın mı? Biz öyle yapıyoruz.
Şimdi
Benim her şey hakkında sanki çok bir bok biliyormuş.
Serdar'dan öneri bir bok biliyormuş gibi davranın. Tabii ki biz yani şu ana kadar çok ciğer yedik. Polat'la özellikle.
Ya arkadaşlar ben her şeyin hakkında bir şey biliyormuş gibi konuşmam lazım. Yayıncılığın temeli bu değil mi?
Bilmiyorum.
Jahrein abi, Jahrein.
Hande çok kibar çıktı.
Evet çok güzel çıktı.
<laughs> Özel alanı gibi algıladı. O yüzden onu kendi haline bırakıyoruz.
Özel alanım gayet. İnsan bakarken bile yiyemem ben. Sen beğendin
Polatların siparişleri geldi.
Buranın tavuğu gerçekten güzel, biliyorum. O yüzden tavuk söyledim.
Ses ver, ses ver.
Buranın tavuğu gerçekten güzel. O yüzden zaten bildiğim için söyledim. Hiç yani boşuna uzatmaya gerek yok.
Ben yemeden 9 puan yapıştırıyorum. Daha yemeden.
Yemeden 9 puan. Bu arada reklam ücreti almıyoruz.
Reklam ücreti almıyorum. Ama alabiliriz.
Şimdi böyle ben soğan...
Peki nasıl yenir Polat Aydın?
Abi soğanı koydum içine.
Serdar annen arıyor.
İçine soğanı koyduktan sonra biraz da şu soğandan.
Evet.
Nasıl alacağım bilmiyorum. Tamam. Bardak buradan anneme hoplayacağım. Şimdi büyük lavaş nasıl sarılır size onu göstereceğim. Bak bu lavaş kapanmayacak mesela. Onun üstüne bunu da koydum. Kenarlarından şöyle hareketlerini yaptıktan sonra
Polat nasıl lavaş sarılacağını görüntülü anlatım. Abi şuna bir bak ya. Adam yiyor ya.
Siz hiç közlenmiş sarımsak yediniz mi?
Evet güzel.
<laughs> Közlenmiş sarımsak çok severim.
Niye kızım?
Evet.
Dünkü gurme bizim gurmeliğimizi sunuyor ya.
O zaman afiyet olsun diyelim. Bu kadar mı?
Daha ne be?
En son videonun sonunda tamamıyla bir değerlendirme gelecek.
Evet.
Evet. Merhabalar. Yemeğimizi yedik. Kamerayı tutan Hande kamera arkasında. Polat, Serdar var. Can ciğer değil. Biz şuradaki Mersin ciğercideydik. Gördüğünüz gibi Folkart kulelerin orada. İlk önce servis hızı ve kalitesini konuşuyoruz. Bir dakika.
10
Servis çok çok hızlı. Servis yani servise 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü
Servise 10 üzerinden 9 veriyorum. Çok
Ben evet, ben de 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü
daha hızlısı olamaz.
Esen Döner.
10 saniyede falan geldi. Abi Esen döner. Geç.
Esen Döner 10 saniyede getiriyor.
Hadi lan.
O ana yemeği olsa ama biri tavuk dürüm, bir tanesi bildiğin tavuk şiş ya.
Esen Döner incelemesi gelecek.
Tavuk şiş.
Aşağı takılıyor.
Nasıl beğendin? Beğendin mi? Ne kadar beğendin?
Tavuk şişi puanlıyorum. Tavuk şiş içi sulu, dışı kızarmış ve çok güzeldi. Ben tavuk şişe 9.7 veriyorum. IMDb gibi. 10 vermeyeceğim asla.
Ben 10 veriyorum ya tavuk şişe. Yani hayatımda yediğim en iyi tavuk şiş benim burada zaten biliyordum. O yüzden onu aldım. Yine o hani. Daha iyisini yemedim.
Yani ben hiçbir yemeğin onu alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ben Nusret'e falan hiç gitmedim. Ama ciğeri çok hoş. Ben 8.79 vermiştim. Peki. Bizim biliyorsunuz Rakı Masası adlı bir grubumuz var. Rakı Masası Gaming House. Değerlendirmelerimizi şöyle yapıyoruz. Bu yemeği birayla mı yersin? Vodkayla mı yersin? Rakıyla mı yersin Serdar?
Rakı.
Ben rakıyla yerim. Ben de rakıyla yerim diyorum. O zaman beğenmişiz diyoruz. Mersinli Ciğerci Apo'yu herkese tavsiye ediyoruz. Afiyet olsun.